İstanbul Esenyurt.
Sesini herkes
on on iki yaş arasındaki çocuğa Suriyeli bir adam taciz ediyor camide namaz kılarken. Ve adama linç girişiminde bulunuyorlar. Polis ellerinden alıyor, kelepçe atıyor, camiye atıyor. Şu an polis onu çıkarmaya çalışıyor. Halk onu bekliyor. Linç girişiminde bulunacak yine.
Böyle arka varmış gibi baktılar mı? Şunlar da. Orada.
Hiç sorma kardeşim. Yani şiveyi de kaydırırlar insanın. Neyse, yapacak bir şey yok.
Sadece bir arası
Yazık, günah gerçekten. iki bin tane polis geldi. iki bin tane. Evet. Bakın emniyeti protesto ediyorlar hala halk.
Maviş mendili göndermiş oraya. Millet dağıtıyor. Maviş mendili göndermiş.
Polise vurdu, gördün mü?
Aha.
Helikopter geldi. Ortalık karıştı. Esenyurt son dakika.